Biliyordum, siz de öğrenmiş olun. Hoş geldiniz. Büyük, önemli bir konumuz var. Kilo vermek. Özellikle de yaz geldiğinde. Hepimiz kilo vermek istiyoruz. Ben gördüğünüz gibi yirmi beş kilo verdim. Nasıl verdiğimi biliyorsunuz. Bromelin, glukomannan ve forskoleus ekstreleriyle ve e, aralıklı oruçla. yirmi beş kiloyu da geçtim hatta. Onu da başka bir gün bahsederim. Kilo vermek neden zor? Nasıl kalıcı olur kilo verdiğimizde? Bundan birazcık kısaca bahsetmek istiyorum size. Fazla kilo, kalp hastalığı, diyabet, on üç kanser türü ve uyku apnesiyle. Yani uykunuza kadar etki ediyor fazla kilo. Bunlarla ilişkili. Çoğu kişi kilo veremiyor ya da verdiği kiloyu hemen geri alıyor. Sorun iradede değil, sistemde. Kilo vermek neden zor? Vücut ağırlığını bir termostat gibi düşünün. Sabit tutmak istiyor. Vücut derecenizi, ısınızı, metabolizmanız, metabolizmanızın hızını sabit tutmak gerekiyor. Kilo verince ne oluyor? Açlık sinyalleri artıyor, tokluk azalıyor, metabolizma yavaşlıyor. İşlenmiş, bağımlılık yapan gıdalar ve hareketsiz yaşam da çabası. Sihirli formül yok. Formüller belli. Teknolojiyi takip edin. Teknoloji üzerinden, yani kişisel takip. Buna evinize akıllı tartılardan alabilirsiniz. Ee, bu artık diyetisyenlerde bulunan tartılar evimize kadar geldi. Bunlar anlık takip yapabiliyorsunuz. Ee, işte telefonunuzdan, aplikasyon üzerinden yağ endeksinizi, e, verdiğiniz kiloyu bunlarla ölçebilirsiniz. Bunlara da tabii dikkat edin. Çok çabuk bozuluyor. Ben bir tane aldım. İki günde bozuldu. Onun da çok iyi araştırıp alın. Yorumları okuyun. Hoş, bazen yorumları da saçmalıyorlar. Ona da el attılar. Kendinizi araştırıp, yani zaten kendi kendinizin doktoru olun. Kendi kendinizin her şeyde uzmanı olmaya çalışın. Her şeyi araştırın. Akıllı tartı alırken bile anlık indirime inanıp da şey yapmayın. Yorumları okuyun. Dediğim gibi e, yapay zekadan faydalanın. Hangisinin iyi olduğuna dair. Araştırın. Uygulama telesağlık ve akıllı tartı. Anlık kilo, yağ oranı, demin bahsettiğim gibi kas kitlesi, hidrasyon, sıvı kaybı gibi şeyleri not alın bir kenara. Kendi doktorunuz kendiniz olun dediğim gibi. Kendinizi takip edin. Bu kadar basit aslında. Bunlara göre elde edilen sonuçlar, bunları yaptığınızda araştırmaya göre altı ayda ortalama yüzde on dört kilo kaybı. on iki ayda ise yüzde yirmi bir kilo kaybı. Ortalama yirmi bir kilogram kalıcı kilo kaybı verirsiniz. Bel çevresinde on dört santimetre azalma. Ayrıca bakın, kilo verdiğinizde kan şekeri, kolesterol, karaciğer testlerinde iyileşme görürsünüz. Uyku kaliteniz biraz daha biraz evvel de bahsettiğim gibi çok güzel olur. Sabahları dinç kalkarsınız.
Herkes için geçerli birkaç tüyo vereyim. Ortak zeminde doğal, temiz ve az, az işlenmiş beslenme. Yani yağsız, sade işler, şey, e, gıdalar tüketin. Paketli, şekerli, bağımlılık yapan gıda görünümlü diyoruz biz bunlara. Bu ürünlerden uzak durun. Eve almayın. <laughs> Ben şöyle yapıyorum. Açken sakın alışveriş yapmayın. Bir kere almazsanız, evinizde bulunmazsa bunları tüketmezsiniz. Çikolataymış, işlenmiş gıdaymış, e, ekmekmiş bakın. Almadığınız zaman işe yarar. Ee, zayıflama takviyeleri faydalı. Kalıcı zayıflamada özellikle iştah kesmede zaten bahsediyoruz. Forskoleos, bromelain ve glukomanlar. Bunlardan günde iki kere sabah akşam ve yemeklerden özellikle yarım saat önce bir bardak su ile almalısınız. Kilo vermek biz zaten biliyorsunuz sadece estetik değil, hayat kalitenizi arttırıyor. Kalıcı zayıflama sizin elinizde. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günlerde kalın.